Çocuklar, bölme işlemi unsurlarını şekilde gördüğümüz resimde daha kolay anlayabiliriz. Gördüğümüz gibi ağaç ne oluyor? Bölünüyor. Bölünen. Balta ağacı kestiği için bölen deriz ve bu kesilen ağaçlarda eşit miktardaki kısımlara bölüm yani sonuç deriz. Gördüğünüz gibi bölüm sonucunda arta kalan, işe yaramayan, fazla olan kısımlara ise kalan deriz. Yan yana bölme işlemini yaparken çocuklar kullandığımız bölme işareti de bu şekildedir. Evet çocuklar, şekilde gördüğümüz 20 sayısını 4'e bölelim bakalım. Ne demek bu 4'e bölmek? 4'er 4'er 20'ye kadar saymam gerekiyor çocuklar. 4, 8, 12, 16, 20. 5 defa söyledim. 5'i bölüm yani sonuç kısmına yazarım. Çocuklar, bölen ile bölüm sürekli çarpılır. Bu durumda 5 kere 4 20'dir. 20'yi 20'nin altına çıkarma işlemi olacak şekilde yaparım. Gördüğünüz gibi 20'den 20 çıktı. Kalan 0 olacak şekilde bölme işlemimi tamamlarım çocuklar.